Plaza Sakini YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizinle beraber sizden gelen hisseleri yorumlayacağız. Bu şirketlerin yaptığı iş neymiş, bilançosu neymiş, piyasa değerleri neymiş, bunlara bakacağız. Arkasından da çok kısa bir şekilde grafiklerini inceleyeceğiz. Son 2 aylık fiyatı uygun mu, pahalı mı bir buna bakacağız. Nasıl bakılabileceğini size fikir olarak göstermeye çalışacağım. Ondan sonra da diğer şirketlere geçeceğiz. Sizin de incelememi istediğiniz şirketler olursa bu videonun altına bunları yorum olarak yazarsanız bunlara da gelecek videolarda değinebilirim. Eğer bu video sizin için faydalı olursa bu videoyu beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi videoya geçmeden önce hızlıca şunu hatırlatmak istiyorum size. Bu şirketleri değerlendirirken videonun çok uzamaması için bilançoları çok derinlemesine bakamıyorum. Ancak burada odaklanmamız gereken nokta şu. Bir şirket kasasındaki parayla borçlarını ödeyebilir mi? Şirket elde ettiği karla bu borçlarını çevirebilir mi? Borçlarını ödeyebilir mi? Veya elde ettiği karla yatırımcılarına kar payı dağıtabilir mi? Ya da bu şirket elde ettiği karla büyüyebilir mi? Bu elde ettiği karı bu şekilde de kullanmayı tercih edebilir. Bunları gerçekleştirebilir mi? Şirketin bilançosuna baktığımız zaman bunlara odaklanmaya çalışıp bunları görmeye çalışmamız lazım. Arkasından da bir yatırım kararı da veriyorsak şöyle bir ön bir bakış yapabiliriz. Deriz ki bu şirket pahalı bir zamanda mı alıyorum, ucuz bir zamanda mı alıyorum? Bunun fikrine vermeye çalışırız. Bunun için de regresyon trendinden faydalanabiliriz. Bakabilecek bir sürü şey var. Bunlara ben video çok uzamasın diye bakmadım. Ancak regresyon trendinden böyle hızlıca görmek için regresyon trendi kullandım. Onun haricinde de yani atıyorum bir firma pahalıysa ve siz onun da pahalı bir yerde de aldıysanız o zaman da hani üzülecek bir durum şöyle yok. Hani illa hani pahalı aldım diye eyvah eyvah pahalı aldım ne yapacağım diye de düşünüyorsanız şöyle de düşünebilirsiniz. Bir şirkete siz çok değer veriyorsanız, sizin için önemliyse pahalı bir şekilde de alabilirsiniz. Örnek veriyorum, sizin çok sevdiğiniz çikolata 10 liradır ama 5 liraya da çikolata vardır. Sizin için 10 liralık çikolata önemliyse siz 10 liralık olanı alırsınız. Bu kadar basit. Öncelikle Aselsan ve Tüpraş'la başlayacağım. Hasan abi bana Tüpraş'ı ve Aselsan'ı sormuş. Öncelikle bu şirketlere bakmak istiyorum. Şimdi bu şirketin öz sermaye daha öncesinde Aselsan savunma sanayinde bir şirket bildiğimiz gibi. Teknoloji üreten bir şirket, sağlam ve karlı bir şirket olduğunu biliyoruz. Neler varmış elimizde bilgi olarak? Öz sermaye karlılığının %18 olduğunu görüyoruz. Bu 3 dönemlik verilere göre 9. Ayda açıklanmış verilere göre olduğu için bir miktar düşük çıkabilir. Birazdan Ziraat'ın yine sitesinde görürsünüz. Burada günlük şirket çarpanları var. Bu çarpanların biraz daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Çünkü ben hesaplamalarımı 3. çeyrek verilerine göre yaptığım için böyle çok azıcık fark çıkabiliyor arada.
Buradaki bu okuyacağımız oranları da buradaki piyasa çarpanlarını atıyorum Aselsan için konuşuyorsak buradaki Aselsan'a bakarsınız. Arkasından da bu sektörde hangi şirket varmış? Otokar varmış. Otokar'la kıyaslarsınız hangisinin pahalı hangisinin ucuz olduğu konusunda kendinize fikir alabilirsiniz. Şimdi bilançosuna bakalım. Bilançosunda öz sermaye karlılığının %18 olduğunu görüyoruz. FK'sının 13 olduğunu görüyoruz. Bu ben kendi adıma konuşacak olursam ben bunun 10'un altında olmasını arzu ediyorum. Ancak işte son zamanlardaki yatırımcı fazlalığından da dolayı bu birazcık artmış olabilir. Piyasa değeri defter değerinin 2,5 olduğunu görüyoruz. Bu da makul bir oran. Ondan sonra FD FAVÖ'nün 9. Burada da olası bir temettü verim tahmini koydum ama buna çok hızlı baktığımız için çok fazla değinmeyeceğim. Ama buna nasıl değerlendirirsiniz buna bakacağız. Burada gelirsiniz Aselsan'ın gerçekleşen planlanan temettü takvimini aşar önünüze koyarsınız. Bakarsınız burada kaç dönem dağıtmış? 2020'de 3 kere dağıtmış. 2, 2, 3 olarak dağıtmış. Yani yılda %7 gibi dağıtmış. Bir önceki yıla bakıyoruz. 2019'da %9 gibi bir dağıtım söz konusu. Burada da nasıl bir karar verebiliriz? Nasıl bir fikir edinebiliriz? Buradaki dağıtma oranını işte %10'u gibi düşünürsek belki ne kadar olur? 13 kuruşluk temettü dağıtabilir. Mevcut karına göre konuşuyorum. Bu dördüncü çeyrekte daha yüksek çıkarsa daha yüksek bir dağıtım söz konusu olabilir. Genel olarak da bakıyoruz şirket dönem içerisinde kar etmiş gözüküyor. Ondan sonra uzun dönemli yükümlülükleriyle kısa dönemli yükümlülüklerine bakıyoruz. Kısa dönemli yükümlülüklerinin çok yüksek olmaması daha iyi bir seçenek. Ancak baktığımız zaman burada şirketin kasasında para da var. Aselsan'ın nakit akışları ile ilgili belki duyduğunuz bir şeyler vardır. Hani devlete iş yaptığı için, Savunma Bakanlığı'na ürün sattığı için belki alacaklarını geç aldığı için böyle bir tabloyla karşılaşmış olabiliriz. Açıkçası ben de bu konuda çok büyük bir fikir sahibi değilim. Yatırım kararınızı da ona göre verirsiniz. Yani burada daha detaylı araştırma yapmakta fayda var. Şimdi biz Aselsan'ı beğendiysek ve yatırım yapmak istiyorsak fiyatının dönem içerisinde pahalı mı ucuz mu olduğuna nasıl karar vereceğiz? Mesela gidersiniz son 2 aylık fiyat zamanına bakarsınız. Mesela 1 Aralık'tan 21 Ocak'a kadar bir regresyon trendi koyuyorum. Bakın buradaki regresyon trendini 1 Aralık'tan 21 Ocak'a kadar koyuyorum. Bakıyorum 2 aylık dönem içerisinde nasıl bir tabloda. Bakın 11 Ocak'ta olmuş olsaydı bu pahalı bir zamanda olabilirdi. Ancak bakıyorum 21 Ocak'ta fiyatının düşük bir noktada olduğunu görüyorum. Yani bu açıdan bu döneme göre ucuz sayılabilir ama her zaman da bu şekilde bakmamak gerek. Yani daha detaylı araştırma yapmak lazım. Mesela Ichimoku bulutunu ben kendi adıma kullanıyorum. Süper Trend kullanıyorum. Arkasından mesela burada Wave Trend kullanıyorum. Bunların her birinin bir göz atmakta fayda var. Ancak biz burada özet bir çalışma yaptığımız için sadece regresyona bakıp diğer şirkete geçiyoruz. Diğer şirketimiz TUPRS. TUPRS bildiğiniz gibi akaryakıt üreten bir şirket. Ham petrolü alıyor, ondan sonra benzindi, uçak yakıtıydı, şuydu buydu bunları üretiyor. Öz sermaye karlılığının ekside olduğunu görüyoruz. Bu anlamlı değil demek. FK'sı yine kırmızı burada, eksi anlamlı değil demek. FD FAVÖ'de anlamlı çıkmayacaktır şeyi olduğu için. Dönem içerisindeki kar açıklamadığı için bunların anlamlı olmadığını düşünebiliriz. Temettü falan da bekleyemeyiz. Hani sıra dışı bir şey olabilir ama hani sadece dönem net karına göre konuşacak olursak, bakacak olursak temettü beklememiz de çok olası bir şey değil. Dönem net karının ekside olduğunu görüyoruz. Yani bu dönemde zarar etmiş. Ancak her zaman da zarar demek o şirketin kötü demek olduğunun anlamına da gelmiyor. Yani bildiğiniz gibi TUPRS çok büyük bir firma. Çok büyük bir şirket. Ondan sonra bunu karşılayabilecek kasasında parası varsa, arkasından ne bileyim geçmiş yıllardan karını zararını tutuyorsa, yedek akçeler var bakın burada gördüğünüz gibi. Bunlar ayrılıyorsa bu şirket demek değil ki o yıl zarar etti diye batacak anlamına gelmiyor. Biz burada hıp hızlı baktığımız için de çok fazla detaya girmiyorum. Bakıyorum uzun dönemli borçlarının yerinde olduğunu görüyorum. Kısa dönemdeki borçlarının hatta uzun dönemden daha az olduğunu görüyorum. Bu ne demek oluyor? Kısa dönemli borçlar kredi kartı borcuysa uzun dönemli borçlar da ev veya araba borcu gibi de düşünebilirsiniz. Yani ev araba borcu zaten peyderpey ödendiği için problem yok ama kredi kartı borcu çok yüksek olursa o borcu ödemek daha zor olur. Hatta o borcu ödeyemediğimiz için ev borcunu da ödeyemeyiz, araba borcunu da ödeyemeyiz gibi düşünebiliriz. Bakıyoruz şirkete, kasasında parası da var, gayet güzel diyoruz. Arkasından da grafiğine geçiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde grafiğine bakalım. Regresyon trendini alıyorum. Buradan son 2 aylık döneme bakıyorum. Son 2 aylık dönemde bakıyorum ki mavi bölgede olsa bu şirket bu dönem için pahalı olabilir. Kırmızı olursa bu dönem için pahalı olabilir. Bu çok hızlı bir bakış olduğu için hani sadece üstünkörü bir fikir verebilir bize. Ancak mesela siz zaten uzun dönemli yatırımcıysanız öyle çok da fazla hani grafikte çok pahalıymış, ucuzmuş hani öyle çok bakar mısınız bilmiyorum. Sedat Merko'yu sormuş. MERKO domates işinde olan bir şirket. Bildiğim kadarıyla salça, domates ezmesi, püresi falan o tür şeyler üretiyor. Bakıyoruz bu şirketin piyasa değerlerine. Öz sermaye karlılığının %29 olduğunu görüyoruz. FK'sının 68 olduğunu görüyoruz. Bu çok yüksek bir oran. Piyasa değeri defter değerinin 20'ye yakın olduğunu görüyoruz. FD FAVÖ'nün de 47 47 olduğunu görüyoruz. Olası veri temettü verimine falan da çok fazla girmiyorum bu çalışmada çok detaylı yer edeceği için. Fakat MERKO temettü öder mi ödemez mi şeklinde bir fikir sahibi olmak istiyorsanız gelirsiniz buradan İş Yatırım'ın web sitesine girip temettü ödüyor mu ödemiyor mu buradan bakarsınız. Belki hani bedelsiz de dağıtıyor olabilir. Buradan yine sermaye arttırımlarını da incelersiniz. Ona göre bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ama bir bakıyoruz burada zaten temettü ödeme alışkanlığı yokmuş. Şimdi hızlı bir şekilde bilançosuna bakalım. Bu şirkete bakıyoruz. Dönem karı var mı? Bu dönem kar etmiş. Bu güzel bir şey olduğu anlamına geliyor. Ondan sonra uzun dönemli ve kısa dönemli yükümlülüklerine bakıyoruz. Uzun dönemli yükümlülüklerinin az olduğunu görüyoruz. Kısa dönemli yükümlülüklerinin de çok olduğunu görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu şirketin kredi kartı borçları yüksek, uzun vadeli yükümlülükleri az. Bu şirketin işte araba, ev borcu gibi borçları da yok gibi düşünebilirsiniz. Sadece hayal dünyanızda canlanması için söylüyorum. Bakıyorsunuz bu şirketin kasasında nakit parası da var. Ondan sonra ancak çok yüksek değil. Ona da değinmek lazım. Yani 867 bin liralık bir kasasında nakit para var. Ondan sonra hani burada bu bilançoyu daha da detaylı incelemek gerek diye düşünüyorum. Bilançosunu inceledikten sonra bu şirkete ısrarla yatırım yapmak istiyorsak bakıyoruz. Bu şirket pahalı bir yerde mi, ucuz bir yerde mi? Son 2 aylık regresyon trendini koyunca bakıyoruz ki pahalı bir yerde gibi gözüküyor. Ondan sonra Ichimoku'yu falan da koyunca zaten bu şirketin bir düşüş trendi içerisinde olduğunu görüyoruz. Ancak burada şöyle bir hatırlatma yapmak gerek. Yani bu şirketin derinliği olmadığı için bu şirketi bakarsınız birileri alır götürür, çok yukarılara gider. Bakarsınız hiç kimse yatırım yapmaz, bu şirketin fiyatları yerlere çakılır. Yani o yüzden de bu tür hani derinliği olmayan hisselere bakarken çok dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. İngilizce tercüme Kontrolmatik'i sormuş. Kontrolmatik benim bildiğim kadarıyla fabrikalara otomasyon üreten bir şirket. Hızlıca bir de bunun değerlerine bakalım. Öz sermaye karlılığının %24 olduğunu görüyoruz. FK'sı 91 olduğunu görüyoruz. Bu yüksek bir oran. Piyasaya değeri defter değerinin de 21 olduğunu görüyoruz. Yine bu da yüksek bir oran. FD FAVÖK 47. Yani bunun üzerinden çok da fazla bir şey söylemiyorum. Neyse, bilançosuna hızlı bir şekilde baktığımız zaman dönem net karının olduğunu görüyoruz. 13 milyonluk bir dönem net karı var. Finansal borçlarına bakıyoruz. Uzun dönemli 8 milyon. Kısa dönemli borçlarına bakıyoruz. 59 milyon. Nakit ve benzerleri de ne demek? Cüzdanında para var mı benden borç isteyen kişinin? Bakıyorum borcunu ödeyebilecek mi, ödemeyecek mi? Ona göre bir karar içerisinde olmaya çalışıyorum. Yani bilançoya bakarken bu şekilde yaklaşmanız gerek diye bu şekilde örnek veriyorum. Şimdi kontrolmatiğe de yine yatırım yapacaksak ucuz bir bölgede mi, pahalı bir bölgede mi bakmak için de yine regresyon trendini koyuyoruz. Bakıyoruz ki regresyon trendinde 1 Aralık'tan günümüze kadar pahalı bir bölgede.
gibi gözüküyor. Tabii ki başka yöntemlerle de incelemek gerekebilir ama bu bize kısa bir şekilde fikir veriyor. Mehmet benden bilişim ve yenilenebilir enerji sektöründen şirketler incelememi istemiş. Ben de burada INDES seçtim. INDES seçmemin de sebebi günlük şirket çarpanlarına bakıyorum. Burada BIST 100'de iki farklı şirket var. Bir tanesi logo yazılım, bir tanesi de indeks bilgisayar. Bakıyorum buradaki şirket çarpanlarına. En makul şirketlerden bir tanesi işte zaten birisi logo gibi gözüküyor. Bir tanesi de indeks bilgisayar gibi gözüktüğü için de ben indeksi seçtim hani burada ön bir bakış yapmak adına. Şimdi indeksin değerlerine bakalım. Öz sermaye karlılığının %16 olduğunu görüyoruz. FK'sının 11 olduğunu görüyoruz. Bu güzel denebilecek bir oran. Ben kendi adıma bunun 10'un altında olmasına bakıyorum kendim yatırım yapacaksam. Piyasa değeri defter değerinin 1.83 olduğunu görüyoruz. Bu da düşük. Güzel gözüküyor. FD FAVÖ'nün 5 olduğunu görüyoruz. Bunu benzer sektördeki şirketlerle kıyaslamak için kullanabiliriz. Bu şirketin temettü dağıtma alışkanlığı yanlış hatırlamıyorsam var ama karının ne kadarını dağıttığını hatırlamadığım için buradaki rakamlara çok fazla bakmıyorum. Dönem net karı açıklamış mı bu şirket? Evet, 102 milyonluk bir dönem net karı var. Ondan sonra finansal borçlarına bakıyorum. 11 milyonluk finansal borcu var. Fakat kısa dönemde 977 milyon TL'lik bir finansal borcu var. Ama bakıyorum ki kasasında nakit parası da var bu şirketin. Anladığım kadarıyla, yani bu bilançodan anladığım kadarıyla bu şirket operasyonlarını yürütebiliyor. Çünkü bakıyorum nakit var. Aynı zamanda ticari alacakları da var. Yani bu ticari alacaklarıyla ticari borçlarını da ödeyebiliyor bu şirket. Başka başka zaten hani alacak kalemleri de var. Diğer dönen varlıklarda da varlıkları var bu şirketin. Yani bu büyük ihtimalle bu şirket nakit akışını düzgün bir şekilde sağlayabiliyor gibi bir yorum anlayabiliyorum ben bu bilançoya baktığım zaman. Dediğimiz gibi zaten dönem net karı da olduğu için bu şirket hakkında benim kafamda çok fazla soru işareti oluşmuyor. Bu şirkete yatırım yapmak istersek nasıl bakacağız? Hani bu dönemde ucuz mu pahalı mı diye. Regresyon trendini koyuyoruz. Ondan sonra ne alemdeymiş bu şirket? Bu dönem için pahalı mı ucuz mu noktasına baktığımız zaman pahalı bölgede gibi ama ucuz bölgeye de gidiyor gibi gözüküyor. Ortada bir rakam veriyor bize. O bakımdan da valla zaten çok da fazla bakmıyorum. Hani bakarken çok daha detaylı bakmak lazım. Şu an uyguna doğru gidiyor. Düşüş gibi gösteriyor ama ne olur bilemem tabii.
Mehmet bir de yenilebilir enerji sektöründen bir şirket istediği için buradan da Esenboğa Elektriğe bakayım istedim. Bundaki de seçme sebebim sadece elektrik enerjisiyle elektrik ürettiğini bildiğim için bunu seçtim. Yoksa özel bir sebebi yok. Sadece bu yüzden seçtim. Neyse. Şimdi piyasa değerlerini inceliyorum. Öz sermaye karlılığının %9 olduğunu görüyorum. Fiyat kazanç oranı 45. Piyasa değeri defter değeri 4. FDFV 12. Olası bir temettü ödemesi yapar mı yapmaz mı bu konuda açıkçası bir fikrim yok. Çünkü çok yeni arıza olmuş bir şirket. Şimdi bunun bilançosuna baktığım zaman dönem net karı zararı kalemine öncelikle bakıyorum. Bana 20 milyon TL'lik bir dönem net karı zararı söylüyor. Bakıyorum uzun dönemli borçları içerisinde 166 milyonluk bir uzun dönemli borcu var. Kısa vadeli borçlarında 42 milyonluk bir rakam görüyorum. Bu şirketin kasasındaki rakama bakıyorum 11 milyon. Yani bu verilere göre şunu düşünüyorum sadece. Bu şirket bu borçlarını ödeyebilir mi, ödeyemez mi? Hani bir yatırım kararı vereceksem eğer buna göre karar vermeye çalışıyorum. Şimdi Esenboğa'nın fiyatının bu dönemde ucuz mu pahalı olduğunu mu nasıl karar vereceğiz? Hıp hızlı bir sonuç almak istiyorsak, böyle bize ilk bakışta fikir versin istiyorsak regresyon trendine bakıyoruz. Ucuz bölgede mi pahalı mı bölgede mi ona bakıyoruz. Ondan sonra da yolumuza devam ediyoruz. Fikri yanımda HEKTS sormuş. Hektaş'ın ne iş yaptığını değinecek olursak HEKTS bildiğim kadarıyla gübre üretimi yapan bir şirket. Bir bitki koruma ilaçları vesaire bu tür şeyler üretiyor. Şimdi hızlıca bunun bilançosuna bakalım. Öz sermaye karlılığına bakıyorum. %20 olarak görüyorum. FK'sının 48 olduğunu görüyorum. Bu yüksek bir FK gibi düşünebiliriz. Piyasa değeri defter değerinin 9 olduğunu görüyorum. Bunun da yüksek olduğunu düşünüyorum. FDF öne bakıyorum. Bu da 34 olarak gözüküyor. Şimdi buradaki rakamlar hakkında ne yapmamız gerekiyor? Nasıl düşünmemiz gerekiyor? Aynı sektörde benzer şirketlere bakmak lazım. Başka mesela gübre üreten şirketlere bakmak lazım. Sonra da bunların hangisinin işte karlı olabileceğini düşünüyorsak ona göre bir karar verme içerisinde olmamız lazım. Mesela buradaki oranlara baktığımız zaman bu şirketlerin pahalı olduğu anlaşılıyor gibi gözüküyor. Neyse biz bilançoya baktığımız zaman şimdi burada şirketin dönem net karı zararına bakıyoruz. Bu bize ne söylüyor? Bu yıl 3. çeyreğe kadar elde edilmiş karı zararı söylüyor. Bu kar zarara bakıyoruz. Buradaki finansal borçlarla değerlendiriyoruz. Bu şirket elde ettiği karlarla bu borçları çevirebilir mi, çeviremez mi? Bu konuda bir öngörüde bulunmaya çalışıyoruz.
Bakıyoruz bu şirkete, ticari alacakları söz konusu. Yani bu şirketin alacak kaydetmiş ama henüz bu paraları kasasına koymamış. Bunları yakalamaya, bunları görmeye çalışıyoruz. Eğer bir şirket işte bu alacaklarıyla borçlarını ödeyebiliyorsa o şirkette aslında çok da büyük bir problem yok demektir. Ama bu şirketin işte bu borçlarını ödeyemeyeceğini düşünüyorsak da orada dikkatli olmakta fayda var. Hızlı bir şekilde grafiğini inceleyelim. Son 1-2 aylık süreç içerisindeki pahalı bölgede mi ucuz bölgede mi bir buna bakalım. 1 Aralık'tan günümüze kadar koyuyorum regresyon trendini. Kırmızı bölge ucuz bölge gibi düşünebiliyoruz. Mavi bölge pahalı bölge ise bu yukarıda mı aşağıda mı buna bakıyoruz. Ondan sonra da kararımızı buna göre veriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Sizin de yine incelememi istediğiniz firmalar varsa bunları yorumlar kısmına yazın. Ben bunları yine bir şekilde toplayıp bir araya getirip bir inceleme yapmaya çalışırım. Elimden geldiğince bu videoyu kısa tutmaya çalıştığım için bazı şeyleri böyle çok derinlemesine bakamadık. Ancak ilerleyen süreçte böyle planım daha tane tane daha hani düzgün bir şekilde şirketlerin bilanço incelemesi nasıl yapılır? İşte karşılaştırmalı olarak nelerine bakılır, nelerin yani neye göre karar verilir? Bu konu üzerinde daha güzel bir şekilde durmak istiyorum. Ancak gördünüz, açın önünüze koyun şirketin bilançolarını. Bu bilançolar size ne söylüyor? İşte dediğim gibi bu şirket nakit akışını nasıl sağlayacak? Bakmanız gereken nokta bu aslında. Bu şirket borcunu ödeyebilir mi? Bu şirket karını arttırabilir mi? Bu şirketin yatırımların var mı? Bunlara bakarsanız aslında daha sağlıklı ve daha net bir şekilde bu şirketi hakkında bir öngörüde bulunabilirsiniz. Ondan sonra da kararlarınızı buna göre verirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Tekrar görüşünceye dek herkese bol kazançlar diliyorum.